Selamun aleyküm değerli dostlar, hoş geldiniz. Bu yayınımızda Allah'ı zikretmenin faziletlerinden ve gençliğini onun yolunda feda edenlerin kazandığı büyük mükafatlardan bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden yola çıkarak Allah'ın sonsuz rahmeti, zikrin önemi ve genç yaşta Allah'a yönelmenin faziletlerine dair derin bir yolculuğa çıkacağız. Yarattıklarının adedince, arşın ağırlığınca ve semaların dolusu La ilahe illallah demenin Rabbimize olan bağlılığımızı nasıl pekiştirdiğini öğreneceğiz. Gelin, bu kıymetli zikirlerin ve Allah'ın genç kullarına verdiği mükafatların hikmet dolu mesajlarına birlikte kulak verelim. Bir kul Allah'a şöyle dedi: Ya Rabbi, zatının celaline, kudret ve hakimiyetinin azametine layık bir şekilde sana hamdolsun. Bu hamd, amel defterlerini yazmakla görevli iki meleği şaşırttı. Melekler, bu hamdin sevabını nasıl yazacaklarını bilemeyerek semaya çıktılar ve dediler ki, Ey Rabbimiz, senin kulun öyle bir hamd söyledi ki, onun sevabını nasıl yazacağımızı bilemiyoruz. Allahü Teala, kulunun ne söylediğini bildiği halde meleklere sordu, kulum ne dedi? Melekler şöyle cevap verdi: Ey Rabbimiz, kulun şöyle hamd etti. Ya Rabbi, zatının celaline, kudret ve hakimiyetinin azametine layık bir şekilde sana hamdolsun. Bunun üzerine Allahü Teala o iki meleğe şöyle buyurdu: Kulum bana kavuşana kadar ve ben ona söylediği hamdin karşılığını verene kadar siz o hamdi kulumun söylediği şekilde yazınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlardır ki, kim günde 100 kere Sübhanallahi ve bihamdihi, Allah'ı hamd ile tesbih ederim derse hataları deniz köpüğü kadar da olsa bağışlanır. Bu hadisi şerifi Buhari, Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet etmiştir. Müminler için büyük bir müjde olan bu hadis, Allah'ın rahmet ve mağfiretinin genişliğini göstermektedir. Yine Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: İki kelime vardır ki, Rahman'a sevgili, dilde hafif, mizan, terazi da ise ağırdırlar. Bunlar, Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim, Allah'ı hamd ile tesbih ederim, büyük Allah'ı tesbih ederim kelimeleridir. Ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlardır ki, Rabbini zikredenle etmeyenin hali, diri ile ölünün hali gibidir. Yani Rabbini zikreden kimse diri, zikretmeyen ise ölü gibidir. Bu hadisi şerif, ehli zikir için büyük bir müjde olup, zikrullahı terk eden kimsenin durumu hakkında uyarıcıdır. Dünyada ne kadar meşgul olursa olsun, Rabbini zikretmeyen kişi zahiri ibadetten ve kalbi uyanıklıktan uzaktır. Ancak kalbi Allah'ı anan ve zikirle meşgul olan kimse, dünya işleriyle meşgul olsa dahi kalben Allah'a bağlı kalır. Bu durum ayet-i kerimede şöyle açıklanmıştır. Ticaret ve alışveriş onları Allah'ı anmaktan, namazı hakkıyla kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoymaz. Onlar gözlerin ve gönüllerin dehşetle sarsılacağı bir günden korkarlar ki Allah onları yaptıklarının daha güzeliyle ödüllendirsin ve lütfundan daha fazlasını versin. Nur Suresi 37. Ayet. Bu ayet, Allah'ı zikreden, ona ibadet eden ve hayatını bu bilinçle sürdüren müminlerin kıyamet gününde büyük mükafatlara nail olacağını müjdelemektedir. Allahu Teala'nın rahmetini ve affını müjdeleyen bu kıssa, Buhari'nin Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet ettiği bir hadise dayanır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala Hazretlerinin hususi bazı melekleri vardır ki, yeryüzünde ehli zikri aramak için dolaşırlar. Ne vakit ki Allah'ı zikreden bir cemaat bulurlarsa, birbirlerine nida ederek, geliniz, aradığınız buradadır diyerek orada toplanırlar ve o mekanı kanatlarıyla semaya kadar kuşatırlar. Sonra Allahu Teala Hazretleri o ehli zikrin hal ve sözlerini meleklerden daha iyi bildiği halde onlara sorar, kullarım ne söylüyorlar? Melekler cevap verir. Onlar tekbir getiriyorlar, sana hamd ediyorlar, seni tesbih ediyorlar ve seni yüceltiyorlar. Allahu Teala sorar, beni hiç görmüşler mi? Melekler, hayır ya Rabbi, seni hiç görmemişlerdir, derler. Allahu Teala, peki beni görselerdi nasıl olurlardı? Melekler, eğer seni görselerdi, sana daha çok ibadet ederler, seni daha fazla yüceltir ve bütün kuvvetleriyle seni tesbih ederlerdi, derler. Allahu Teala tekrar sorar. Kullarım benden ne istiyorlar? Melekler, onlar senden cenneti istiyorlar, ya Rabbi, derler. Allahu Teala, peki cenneti görmüşler mi? Melekler, hayır ya Rabbi, cenneti hiç görmemişlerdir, derler. Allahu Teala, peki görselerdi nasıl olurlardı? Melekler, eğer cenneti görselerdi, oraya daha fazla rağbet eder, orayı daha çok arzu ederlerdi, derler. Allahu Teala sorar, kullarım neden Allah'a sığınıyorlar? Melekler, cehennemden sığınıyorlar, derler. Allahu Teala, peki cehennemi görmüşler mi? Melekler, hayır ya Rabbi, onu hiç görmemişlerdir, derler.
Allahu Teala, peki görselerdi nasıl olurlardı? Melekler, eğer cehennemi görselerdi ondan daha çok kaçar, daha fazla korkarlardı, derler. Bunun üzerine Allahu Teala şöyle buyurur: Sizi şahit tutarım ki ben bu kullarımı mağfiret ettim. O sırada bir melek der ki, ey Rabbim, onların arasında bir kimse var ki aslında o oradaki zikre katılmaya gelmemişti, sadece bir ihtiyacı için yanlarına uğramıştı. Allahu Teala buyurur: Onu da mağfiret ettim. Zira onlar öyle bir topluluktur ki onların yanında bulunanlar da mahrum kalmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Bir kişi bir iş için zikredenlerin arasına gelse bile Allahu Teala şöyle buyurur: Madem ki onların yanında duruyor, onlarla beraber oturanlar da şekavetten, cehennem azabından uzak olurlar, onları da mağfiret ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kul bunu söylediğinde Allah şöyle der: Kulum hakkı teslim etti ve benden onu selamette kılmamı istedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben bir söz biliyorum ki bir kul onu ölüm gelinceye kadar söylerse ruhu bedeninden çıkarken ferahlık hisseder ve kıyamette bu söz onun için nur olur diye buyurmuş ve o sözün La ilahe illallah olduğunu belirtmiştir. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, imanınızı daima yenileyiniz buyurmuştur. Sahabeler sordular, Ya Resulallah, nasıl yenileriz? Efendimiz şöyle cevap verdi, La ilahe illallah zikrini çokça yaparak. Bir kul ihlasla La ilahe illallah derse, bu zikir hiçbir engelle karşılaşmadan Allah'a ulaşır ve Allah bu zikirde bulunan kuluna rahmet nazarıyla bakar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah, tevhid getiren kuluna rahmet nazarıyla baktı mı, onu rahmetine dahil etmesi Allah'ın hakkıdır. Peygamber Efendimiz Muaz radıyallahu anh'a hitaben şöyle buyurmuştur. Ya Muaz, günde kaç defa Allah'ı zikrediyorsun? 10.000 defa, La ilahe illallah diyerek mi? Gel, sana bazı kelimeler öğreteyim. Bu kelimeleri söylemek, 10.000 kez demenden senin için daha kolaydır. Şöyle de, Allah'ın kelimeleri adedince, La ilahe illallah. Bu sözlerin derin anlamı, Allah'a olan iman ve bağlılığın nedenli büyük bir sevap getireceğini ortaya koymaktadır. Bir kişi şöyle diyebilir: Yarattıkları adedince La ilahe illallah, arşın ağırlığınca La ilahe illallah, semalar dolusu La ilahe illallah.
Bunlarla beraber bunların mislince La ilahe illallah. Bunların mislince Allahu Ekber. Bunlarla beraber bunların mislince Elhamdülillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bu zikirleri söyleyen bir kimseye öyle büyük bir sevap yazılır ki, ne bir melek bu sevabı yazmaya takat getirebilir, ne de başka bir varlık bu sevabı anlayabilir. Dahası, dünya lezzetini ve eğlencesini terk edip gençliğinde Allah'ın rızasını arayan bir gence Allahu Teala 72 sıddıkın sevabını verir. Ve Allah ona şöyle hitap eder: Ey şehvetini terk ederek gençliğini benim yolumda feda eden genç, sen benim yanımda bazı meleklerim gibisin. Bu, genç yaşta Allah'a yönelmenin ve nefsin arzularını terk etmenin Allah katında ne kadar değerli olduğunu göstermektedir. Allah, bu fedakarlığı yapan gençleri meleklere benzeterek onların mükafatını büyük ölçüde artırmaktadır. Efendim, en değerli sermayeniz, zamanınızı bizimle paylaştığınız, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettik, affola. Yeni bir yayında görüşünceye dek Allah'a emanet olunuz.